Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin en sevdiğiniz serilerden biriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu serimizde siz yorumlara challenge fikri yazıyorsunuz. Ben de o challenge'ı alıyorum, uyguluyorum arkadaşlar. Ve bugün en garip challenge'lardan birini yapacağız. Hayatımda hiç yapmadım, hiç de görmedim abi. Bakalım bu challenge'da neler olacak hiçbir bilgim yok ama gayet eğlenceli olacağı konusunda gerçekten size garanti verebilirim arkadaşlar. Fakat videoya geçmeden önce bir abone olun, bir like atın, bir bildirim açın kankam. yetmiş bin yolunda ilerliyoruz. Ve bu kadro değil challenge'ımız arkadaşlar. Bu kadro sabahki videonun kadrosu. Sabahki videoyu da izlemeyi unutmayın. En yaşlı oyuncularla oynadık pozisyonlarına göre. Rakip efsane geldi. Öyle bir e-sporcuydu ki kaçırmayın derim ama önce bu videoyu izleyin. Buraya geldiysen bunu izle, ondan sonra git kanka. Onu da kartlara bırakırım. Buradan mı oluyor? Orada bir yerde işte. Evet, challenge'ımızı kim demiş, ne istemiş hemen söylüyorum arkadaşlar. Mehmetcan kardeş demiş ki abi takımın bölümüne gir. Takas yapılan yere gözünü kapat, aşağı yukarı yap diyor, karıştır. Sıralamayı dereceye göre yapma, karışık olsun diyor. Peki karışık olsun. Gözünü kapat, bir oyuncuya tıkla, aç gözünü. Sonra bak diyor, kimse onu kadroya al. Bütün kadroyu böyle yap. Kısaca gözün kapalı kadro seç. O kadroyla iki fark ile rakibi yenemezsen iki ikon sil seviliyorsun diyor. Mehmetcan ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim kardeşim. Ve bu yorum yüz otuz like almış ve herkes yap demiş. O zaman bize de bu challenge'ı yapmak düşer arkadaşlar. Siz de yapmamı istediğiniz challenge'larınız varsa hemen yorumlara yazın abi. En çok istenenleri yaparız. Ve gözümüzü kapatmak için bize bir adet temiz, sıfır, daha hiç kullanılmamış abi, yeni çıkmış maske lazım. Bu maskeyi gözümüze takacağız. Daha sonrasında kadro seçeceğiz. Ama bundan önce e, gözü kapalı olarak oraya gidemeyeceğim için öncelikle bir gidelim. Takıma tıkladık. Takas yapılan yer demişti. Oyuncu kartları burası. Dereceye göre seçme demişti. Kart türü dersek hemen hemen yakın adamlar olur. Pozisyon dersek anlarız. Alındı imzalama tarihi. Eyvallah. Ya şöyle yapalım o zaman abi. İmzalama tarihini yapalım. Çünkü oyuncularımız karışık aldık. Kimisini aşağıda, kimisini yukarıda aldık. Daha mantıklı olur. Böyle daha aşağı karışık oldu bayağı. Aynen. Aynen bayağı böyle iyi oldu. Tamam. İyiyiz abi. İyiyiz. Tamam. Şimdi bu maskemizi takıyorum. Geliyorum. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, gözümü kapattım. Ya şu an iğrenç bir görüntü var ama bakalım. Mecbur bunun için göz kapatacağız. Ayrıca burnumu niye kapattım acaba? İkonu koklayabilir miyim lan? Öyle de yeteneğim yok ya. Bakalım. on bir tane oyuncu seçiyoruz arkadaşlar. Oynat bakalım. Şimdi abi ilkini seçelim, tamam mı? Lan bir de maske içinde göz kapatıyorum. Bunu görme ihtimalim yok bu arada. Yok. Tamam. El hareketi yapmayacağım. Bekliyordunuz değil mi? Abi tıkladım. Birincisi bu. Van Basten.
Evet. İlk oyuncumuz Van Basten. Kaldı on oyuncu. Van Basten gayet iyi bir tercih. Geri çıktım mı lan? Çıkmamışımdır. Kanka bak geri çık. Ha. Tamam. Abi ilk oyuncumuz Van Basten, tamam mı? Karıştırıyorum iyice. İyice karıştırıyorum. Bakalım. Tamam. Şuraya da baksam. Zaten gözüm kapalı. Zaten bir şey görmüyorum. Abi ne yapacağız? Tıkladım. Bir tanesine tıkladım. Tıkladım herhalde. Bilmiyorum. Pjanic mi? Tamam. İkinci oyuncu Pjanic. Güzel. Kaldı dokuz oyuncu. Geri desek. Tamam. Hadi abi kaldı dokuz oyuncu. Seçelim, seçelim, seçelim. Kabala karıyor. Robertson mı? Güzel. En azından aynı pozisyon gelmiyor. üç. Tamam, kaldı sekiz. Hadi abi. Marcelo. Lan iki tane sol bek geldi kanka. Kanka iki tane sol bek geldi ya. Geri aldık mı? Alamadık. Devam. Kaldı sekiz oyuncu abi. Kaldı sekiz oyuncu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tıkladım. Yok lan, yedi oyuncu kalmıştı. Doğru, dört tane seçtik, yedi kalmıştı. Tıkladım. Tıklamamışım baştan. Evet. Şöyle gelelim abi, biraz yukarı, biraz aşağı, hop, sağa sola hop. Bu. Tıklamamışsam bir daha tıklıyorum. Lan gene tıklamamışım. Kanka. Tıkladım bak. Bu sefer tıkladım, hangisi bilmiyorum. Asensio geldi abi. Beşinci oyuncumuz Asensio bu arada. Tamam, çıktık mı çıkmışız. Kaldı altı oyuncu beyler. Kaldı altı oyuncu. Bakalım oğlum, güzel bir şey geldi lan. Tıkladım. Oliver Kahn mı? Güzel. En azından kalecimiz var lan. doksan üçlük. Evet tamam. Tekrar abi kaldı beş oyuncu. beş oyuncu seçiyoruz chat. Bakalım. Gomez güzel stoper. Kaldı dört oyuncu abi. Hadi bakalım. Hadi. Şimdi baştan. Bak böyle tablet de böyle ha bak. Kaydırıyor ama. Sonra demeyin kaydırmıyor. Holding geldi. Tamam, kaldı dört oyuncu abi. Aa, elim gözüme soktum. La gözden olduk lan bir video uğruna. Abicim başka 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 başka. Poulsen kaldı. Kaldı üç oyuncu abi. Çok güzel lan, bir tane ikon ver lan. Ha. Hadi abi. Bu. Figo geldi. Çok güzel abi. iki oyuncu kaldı. Gene ikon bulamadık. Çok güzel. Ağzım kapandı. Bir saniye kanka. Hı, tamam. Abicim başka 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 ver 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 ver. Bir ikon ver de kurban olurum.
Hector Bellerin kaldı. Kaldı son oyuncu abi. Bir tane. Lan hiç göbek seçemedik mi biz? Son bir abi. Son bir. Hadi bakalım. Gönder Konami. Gönder. Bir tane ofansif orta sahaya da göbek ver kanka. Şu an oyuncular ne durumda hiç bilmiyorum. Messi O S geldi. Evet arkadaşlar, şimdi o seçtiğimiz on bir oyuncuyla kadro kurmaya gidiyorum. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, kadromuzu kurduk. Kadromuza baktığımızda da gerçekten fena olmayan da bir kadro yaptık ha. Şaka maka gözü kapalı kurduğumuz kadro bile fena değil. Yani çok iyi mi? Değil tabii ki. Takım ruhumuz seksen beş ki oyuncularımızın çoğu bir seviye, çoğunun aşinalığı yok. Çoğu da kendi pozisyonlarında oynamıyor arkadaşlar. Bizim için gayet zor, gayet tehlikeli bir challenge ve atmamız gereken iki fark var. Başarabilecek miyiz bakalım. Usulca online maçımıza giriyoruz. Oynat bakalım. Balon durumu kontrol ediliyor. Güncellendi bile. Rakibimiz hızlı geliyor abi, dikkat. Şampiyon Beşiktaş demiş. bin yüz altmış bir derece. Gayet iyi derecesi var. Aşağı bakan var mı? Bir holding aşağı bakıyor ama diğerleri iyi. Holding takımındaki en zayıf halkaydı. Bir de aşağı bakıyor. Müthiş ama diğerleri yukarı bakıyor. Abi şunlar ya. Allah'ın lütfu lütfu kurban olurum. Rakibi kadrosuna baktığımızda Postecoglou oynatıyor ve Lukaku, Ronaldo, Messi gibi tehlikeli bir üçlüsü var. Bayağı sağlam. Bakalım. Postecoğlu'nu görünce heyecanlanıyorum ya. Çok seviyorum ya nedense. Ayrıyeten benim yorumlarımdan gelen challenge fikirlerini çalmaya çalışan, teşebbüs eden, çalmayı düşünen herkese haramzeye zıkkım olsun. Neyse maça başlayalım. Çektik abi geri. Oo, bir uzun top. Abi Gomez. Gomez alır. Alam. Bir dur daha bismillah dedik Lukaku. Gülüm bir bismillah dedik, kurban oldum. Şincik. Abi. Messi vur. Pjanic uzaklaştır gülüm, eyvallah. Hayır. Abi şuradan çıkabilir miyiz? Holding adamsın. Adamsın. Messi bıraktı Asensio'ya. Asensio çok güzel gördü Figo'yu. Figo. Abi göremedik be. Birazcık geç kalıyoruz be Figo. Gülüm. Ah, Asensio. Kanka benim oyuncular niye böyle? Marcelo'yu da göbekte oynatıyorum bu arada. Pişman olacak mıyım? Olacağım gibi. Abi Gomez Holding. Vallahi Allah'tan Oliver Kahn var kanka. Allah'tan Oliver Kahn var. Lan biz iki fark atacağız bir de değil mi? Abi Oliver Kahn var ya. Kurban olurum lan sana. Vallahi kurban olurum. Oliver Kahn at abi, çok iyisin. Çok iyisin. Figo indir abi. Eyvallah. Olmadı olmadı olmadı. Kanka Ronaldo. Abi adam çok çok iyi geliyor ya. Hocam adam geliyor, kaçın. Pjanic bıraktı Messi'ye. Messi bırakamadı. Lukaku tamam tamam. Abi hızlı başlayın. Hızlı başlayın.
Messi indir abi Asensio'ya. Asensio çok güzel gördün abi Figo'yu. Figo Van Basten'i gördü. Van Basten koşar mı? Van Basten ne zaman koştu ki kanka? Asensio harikasın. Koy ayak Figo'ya. Figo bıraktı Van Basten'i. Van Basten Asensio'yu gördü. Asensio gidiyor. Asensio gidiyor. Asensio. Sen bir de sol ayaksın. Sen bir de sol ayaksın kanka. Nasıl atamadın lan? Plas attım ben orada. Holding indirir misin ya Lukaku'nu da? O kadar da değil yani, anladın mı? Tamam. Asensio bırak hadi Figo. Figo. Ayak koy, koyamadı Kimpembe. Abi takım ruhuna kaynaklı şu an oyuncular saçmalıyor. Garip grup hareketler yapıyor. Çok değişik. Kanka Holding var ya, aşağı bakıyor dedim. Adam en iyi oynayan çıktı bu arada. Messi bıraktı Asensio'ya. Asensio bıraktı Figo'ya. Figo Van Basten'e olmadı Kimpembe'ye. Aşağı çektik onu, tamam. Oradan yukarıdan baskı. Aşağı gönderdik bunu iyice. Tamam. Holding indir abi. Eyvallah. Robertson. Kötü pas, kötü pas. Marcelo toparlayabilir mi? Toparladık. İyiyiz. Van Basten alabilir mi? Alamadık. Kanka hadi. Çektik abi geri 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 Messi'yi çektik. Ronaldo. Çok güzelsin Bellerin. Bellerin hadi. Hadi yarım kalan işini tamamla kanka, eyvallah. Figo bıraktım Van Basten'e. Van Basten kaldırdı Messi'ye. Messi'den Figo'ya. Harika bir paslaşma. Figo gidiyor. Figo gidiyor. Figo gidiyor. Figo gidiyor. Ya abi niye atamıyor bunlar? Kanka bunlar geri zekalı. Abi şunu nasıl kaçırsın ya? Plas atmadım, bir şey yapmadım ben ya. Aşağı kaydırmadım ya. Plas atsam da bir, sende dış plase var. İki, sol ayağın ne güne duruyor. Ya trivela yap ya sol ayağınla at. Robertson Pjanic'i gördü. Pjanic bıraktı Hector Bellerin'e. Hector Bellerin bıraktı abi Asensio. Asensio bıraktı Figo'ya. Figo bıraktı Messi'ye. Messi çok güzel gördü Van Basten'i. Van Basten'den Figo'ya. Offside yok. Hocam faul var orada. Hocam faul var. Tamam, faulümüzü ver. Kanser ya. Figo ve Asensio neler kaçırdı. Abi şöyle bir şey yapsam kim ne diyebilir ki şu saatte sonra. Duran topu kullanan bana sağ ayaklı bir adam lazım. Bileği kuvvetli. El mecbur. Pjanic'e de kullandırabilirdim aslında da. Neyse Figo kullansın hadi. Figo hadi abi. Bıraktık Van Basten'i. Van Basten bıraktı Figo'ya. Figo, Figo.
Hay Figo. Çektik abi Messi. Messi tamam. Bıraktı abi Van Basten'e. Van Basten bıraktı Messi'ye. Messi. Messi. Rakibin yedi şutu varmış. beşi kaleye bulmuş. Bizim beş şutumuz var. sıfır kaleye bulmuş. Bizim Oliver Kahn gerçekten iyi iş yapmış da. Bizimkilerin ayağı yok kanka. Ayağı adak, adamların ayağı yok ayağı. Vallahi ayakları yok ya. Mars ya bak bak hele hele. Pjanic bıraktı Asensio'ya. Asensio Messi'ye. Messi. Oo, oo. Abi Messi geri çeksek uzun top yer miyiz? Yeriz. Gomez indir gülüm. Oo, Oliver Kahn var ya. Sana kurban olurum lan. Messi bıraktı Figo'ya. Figo Van Basten'e. Van Basten'e Messi'ye. Messi aşağı Figo'yu gördü. Figo. Figo. Like atıp abone olursanız sevinirim kanki. Kimpembe bir uzun top denemesi daha. Gomez önce Lukaku çok fiziği kuvvetli bir oyuncu, tamam. İstatistik mi yazdırıyorsun? Oğlum benim iki gol atmam lazım lan. iki gol, iki gol. Figo indir. Ya bir şey yap be Figo. Yap be. Holding. <laughs> Messi tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi Pjanic'i geri çektik. Tamam. Tamam, çok iyi. Gol yersek yıkılırız. Rabbim koruyor. Oliver Kahn yardım ediyor. Ama bizim Figo. Kıl oldum lan Figo'ya bugün. Pjanic. Hadi bakalım geri çek abi. Aa, Marcelo. Marcelo bıraktı Messi'ye. Messi. Ronaldo Hector Bellerin karşısında hala hiçbir şey bitmiş değil. Holding ne yapıyor? Top zaten çıkıyor lan. Tamam. Hadi abi. Vermiş sadakamız varmış böyle. Ben bilmeden nerede bir hayır işledim acaba? Ben oyuncu değiştiremiyorum ki. Ronaldinho'yu almış adam. Hadi bakalım. Oğlum kurban olurum lan sana. Lan, kur... Lan Figo Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
De Jong. Aa, holding. Müdahale edebildik mi? Edemedik. Alır mıyız abi? Alamadık. Ronaldo. Ronaldo. Tamam, çok iyi, çok iyi. Davis. Helal. Tot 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 tot. Marcelo. Marcelo. Pjanic'i gördü. Pjanic. Figo'yu gördü. Figo Van Basten. Figo'yu gördü. Figo gidiyor. Figo. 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 Allah'ım. Atamıyordu. Vallahi atamıyordu ya. Hadi abi çektik yere. Lan bu adamda dış plase var var. Niye sol ayakla vurmaya çalışıyor? Pjanic indir gülüm. Messi. Messi gördü Asensio'yu. Asensio Figo'yu gördü. Figo. Oy. Van Basten'e harika. Ee, ver ver ver. Ronaldo tamam tamam. Ronaldo. Abi Ronaldo yiyor. O Hector. O Mbappe yetişemeyiz ki biz. Öldürsen yetişemeyiz. Alphonso Davies. Oo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Şimdi abi dakika seksen beş atarım. Bir gol daha atarım. Abi Lukaku geldi sırtımıza bindi. Mbappe bırakacak Ronaldo'ya. Aynen de öyle oldu. Holdings'e adamsın. Messi bırakamadı. Ronaldinho. Foden. Bizim almamız lazım abi o topu. Bir yerde ayak koymamız lazım. Marcelo çok güzel gördü Asensio'yu. Asensio Figo'ya. Figo bıraktı Van Basten'e. Van Basten aşağı Asensio'ya doğru. Asensio. Alırız abi, alırız. Dönerse alırız. Alırız ya. Hector Bellerin. Vur gitsin vur. <laughs> Momentumdan maç kazandım. Hep biz mi yiyeceğiz oğlum momentumu ya? <laughs> Ya ay yazık olmuş, istatistiğe bak ya. Kurban olurum kanka ya, kusura bakma da. Oliver Kahn yemedi. Momentum ya. Net momentum bu arada. Biz bir halt yapamadık. Hele Figo çıldırttı bizi. İsabetli pas oranımız yetmiş üç olur mu ya? Böyle bir şey var mı kardeşim? Evet. Ben maçı kazandım. Kardeşim derece kaybetti. Ben ikon kaybettim. İkimiz de kaybetmiş olduk. Kaybedenler kulübü mü lan bura? Böyle bir şey olabilir mi ya? üç tane ikon sil diyoruz. Sıralama. Kart türüne geldik abi. Tamam mı? Geldik geldik geldik. Bakalım kim var elimizde? Kim var elimizde? Bir Owen'dan daha mı vazgeçecek abi? Abi yedek ikonum kalmıyor ha. Sizin bu challenge'lar yüzüne <laughs> yedek ikon kalmıyor. Başka başka bir tane daha ikon sileceğiz abi. Bir tane daha ikon sileceğiz. Kimi silebiliriz? Kimi silebiliriz? Şöyle inersek aşağı. Gel la buraya. Tamam. Bir de dur lan. Bir tane bir dur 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 dur. Dur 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 dur. Neredesin de sen?
Gel sen git. Var mı başka? Bir tane daha varmış. Tamam. Kaldır kilidi abi. Kaldır. Defol git lan tamamdan. Kalk git lan buradan. Tamam. Videoyu ben size like atıp abone olmayı, yeni challenge'larda yazmayı unutmayın. Bir de bildirimler açın. Bir şeyler yapın kanka ya. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.